Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de mangal yapıyor. Ay şunu attığına neyse kalsın bari.
Sen niye sinirleniyorsun bana ya?
Bugün de Sevda kızım doğum şeyini almış, ehliyetini. Onu kutluyorlar.
Evet.
Haydi kızım daha gelene kadar ben hazırladım. Kızım hep böyle koyacaktım. Niye sen çektin ki?
Nasıl öyle koyacaktık?
Bunu da bu yana koyacaktım. Karşılıklı.
E nasıl alacağız bunu, elimiz yanacak. Bahar geldi, mangallar yakılıyor.
Bahar geldi, mangal bir şeydi de bahar geldiğine değil de Sevde'nin doğum gününe ama şeyine doğum günü diyorum. Ehliyetine. Sevde hiç durmuyor arkadaşlar. Bahçe binanı ektik. Soğanı, kıskaları neyi?
Evet.
Bugün de mangalı hak ettik. Ama bahçe çocuğa, Sevde için bu.
Sevdiği için evet. Ehliyetini aldı.
Vallahi tarafları doldurdu. Yeter.
Ha, yeter şimdilik evet.
Ha, yeter ya. Tepsi alayım mı buradan?
Hı hı.
Yanmıyorsa. Kimse yok arkadaşlar. Mangal bana kaldı.
<laughs>
Adam işe gitti. Adam çalışıyor işte.
E, gelecek babam sende.
Ay babayı bilmem gelir gelmez. Buralarımı hazırlayayım da.
Evet.
Bunda da merkez mi var?
Mergez var. Masamızı hazırlayalım. Ondan sonra tekrar çekelim olur mu?
Maşallah kızım.
Olur değil mi?
Buralarımı denk et. Şey de bak güzel kızardı. Şimdi döndürüyorum. Hep erkeklere veriyordum pişirin şu mangalı diye.
Gelin mi?
Hiç böyle bir kızar diyorlar mıydı?
Değil mi?
Mangal dediğim böyle olur. Ateşini önce yakar.
Ağır ağır.
İyice köz olur. Hiç yakacak şey de kalmaz. Bak gördün mü? Tamam dur.
Bak nazar değdirdin kendine.
Yok yok tamam.
<laughs>
Bu da eti gevrek ya.
Evet. Güzel.
Güzel kızardı. Vallahi ikinciye şekli böyle de ağır ağır dursun. Hiç ateş olmayacak bunda. Can isteyen varsa çıkın çıkın gelin.
Bahar geldi.
<laughs> Ne zaman bu?
<laughs>
Çıkın çıkın gelin diyor. Ha. Gördün mü?
Evet.
Valla. Öyle bir şey.
Tadına bakmadım ama inşallah güzeldir.
Çok güzel.
Şunu da keşke döndüreydin ha o küçüğü.
Hı. Hangini? Şunu mu?
Onun altında kaldı ya. Bir şey yok.
Güzel oldu.
Güzel kızardı.
Ya yerliyorlar, ateşe atıyorlar. Cayır cayır ciğer ciğer yakıyorlar. Mangal dediğin böyle olur. Herif seyretme diyeyim sen dur. Bak nasıl güzel kırmızı oldu gördün mü? Hiç bu kadar.
E şimdi sen hazır ettin bak babam gelip yiyecek.
Ha, ben ona gelsin de bir mangalı göstereyim. Mangal nasıl oluyormuş bir tarif edeyim. Yerliyor, yerlemeyecek. Pişire şey közü yapacak. Köz çok olacak.
Evet.
Bu ben şeyime Sevdeme özel.
Evet geliyor birazdan.
Ama Sevde geldi.
Yok.
Gelmiş güzel işte.
Daha gelmedi.
Daha pişmedi ama bir ağacına dursun. Ben gideyim hemen namazımı kılayım geleyim mi?
Olabilir.
Dikkat et. Yakma. Güzel olur.
Masamız da hazır.
Hiç yakacak gibi de değil.
Hı?
Dallarımızda çiçek açtı, eriklerimiz. Neydi gayrı eriği kaldı.
Bahar.
Can eriği.
Can erik.
Can eriği, meyve hepsi.
Tez açıyor da.
Tez de gidiyordu.
Vermiyor ya.
Niye verir verir bu sene.
Aslında tadı da güzel de.
Bu sene inşallah verir.
İnşallah.
İlkbahar mangalına başladık.
Evet. Ve hakikaten benim bu ilk mangalımız.
Öyle mi?
Evet. Ablamın orada bir kere yaptınız ama bu benim ilk mangalım.
Hala bak nasıl güzel kızarmış görüyor musun?
Ay, Türkiye'de gidiyoruz bu sene, biletlerimizi de aldık inşallah.
Hayırlısı Allah nasip kısmet ederse.
Nasip.
Bir tadına bak.
Bakayım mı?
Bak.
Güzel.
Tadı da güzel biliyor musun?
Hı hı.
İyi ki şeyde yıkadım bari demiri.
Baharatı aldım. He ya. O düşenleri ye anne geri pişmediyse.
Yo yo dur daha çiğli de. Bak güzel kızarmış. Oh.
Nar gibi.
Kadının amanım yüzünü severim seni gitme. Kadının değdiği el gene çiğ ama işte onu bir tarafa koy ya şöyle boş.
Ha evet.
Çiğ. Çünkü ha eli arasına koy. Bak bunlar şey de orada alırsın onları. Kadının dediği erkek yapar mangalı diyorlar. Ne erkeği? Kadın her şeyde. Yok ben yok canım.
Kadın yapar her şeyi.
Mangalı da olsun erkek.
Biz feministiz. Olmaz. Karpuz da olsa, değil mi? Çok mu erken?
İnşallah o da olur. Bu kartın da zamanı geldi. Geçen bir baktık tadına.
Türkiye'de kar yağıyor.
Hele yine her tarafında, her tarafta.
İstanbul. <laughs> Bizim burada ne hikmetse ilk defa. İlk defa.
Ay güzel oldu. Etlerin üstüne kırmızı yerlerini gitti. Serbest. Yapmadığın kalmadı serbest. Mangala da el attın ya sağ ol.
<laughs>
Ha.
O demir şey yapıyor.
Güzel oldu. Sen mangallara bak. Hep alıyorum ama. Ay pişmiş vallahi bir sıcağıyla gelen gitsin.
Oldular mı?
Olmaz mı? Gelsin de babana göstereyim de şey böyle bir şey.
Babam da gelecek şimdi birazdan.
La yanıyor yeter.
Hı. Hı, onu al. Onu da al benim.
Onun da sırasında da azdan var. Şurada ver orada merkezi. Dur ona ben bir daha dizeyim seni.
Al canım benim.
Bunlar bir şey buraya koyayım.
Bak.
Şunu al buradan ye onu. Al. Gördün mü? Şu kalanlarımızı da geri döşeyelim.
Evet.
Yiyekene görüşürüz arkadaşlar.
Hemen aman demiş böyle çeksene sen ekmeğin arasına koy da. Dur dur dur, sinirlenme, dur kocacığım kocacığım. Ya bu herif sinirlendi mi? Acıktı mı çok sinirlenir.
<laughs>
Neriman'ın dedi. Al soğan da vereyim mi?
Tek tane mi veriyorum?
Allah eski çok oldu şimdi.
Kız versene daha.
Tek tane de olabilir. Domates istiyor mu?
He.
Al kocacığım, el gider de sel gider de sen kalın gene başında.
Bu yavanla soğanla da oldu.
Aa.
Kız anne versene daha, adama vermiyor.
Al verdim adam bir daha bak. Bir dahasına bir şey böyle bir şey oldu mu kocacığım?
Heh.
Tamam.
Barbekü biz yaptık.
Barbekü böyle bir şey.
Tamam.
Evet.
Ya. Hiç bir yaktın mı? Şey nasıl şunun kızar kırmızısına bak. Hiç bir yaktın mı? Sana bak.
Evet.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İşten geldim, hak ettim onu. Yedik, <laughs> bitti. Daha da devam ediyorlar. Buranın bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenilerinizi bekliyorum.
Annemin kanalına abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Allah'a